Selam, Yasemin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü ve ben Muğla'dayım. Bizimkilerin Muğla Karabağlar tarafında böyle yazlık gibi bir bağ evi gibi yeri var. Onlarla bayramı burada geçiriyorum. Burada da çok sevdiğim bir arkadaşımla buluşacağım. Bir yerde bir şeyler içeceğiz. Böyle Karabağlar'ı ufak bir tanıttığım tur çekmek istedim. Burası Muğla'nın bayağı güzel bir bölümü. Muğla merkezde yer alıyor. Şöyle yeşilliklerin içinde. Yayla diye geçiyor ama böyle şey, Muğla'ya altı kilometre uzaklıkta. Hani yayla deyince böyle yukarı çıkarsın ya, öyle bir yer değil. Bayağı keyifli. Zaten Akyaka'ya yarım saat falan uzaklıkta. Hem böyle yayla havasını alabileceğin hem denize mesafesi çok olmayan bir yer. Şöyle bir turlayalım. Bu arada lens suyumu evde unuttuğum için gözlüklere mahkum kaldım. Böyle gün içinde çok gözlük kullanmaya alışkın değilim. O yüzden böyle kulağımın üstünü bir ağrıtıyor. Bakalım bugün gözlüklerle günümüz nasıl geçecek. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Burası e, sit alanı. Burada kafanıza göre inşaat yapamıyorsunuz. Belediyenin belirlediği şartlara göre inşaatınızı, evinizi yapabiliyorsunuz. Zaten Muğla evleri, Muğla bacaları, Muğla kızları <laughs> ne demişler? Ev yap tuğladan, kız al Muğla'dan meşhur. Bayağı keyifli bir lokasyon Muğla'da. Muğlalılar tarafından tabii ki bilinen bir yer ama hani turistik olarak çok keşfedilmemiş bir yer. Yerli halkın konakladığı, böyle yazlık niyetine bu yaz aylarını geçirdiği bölüm. Ben de hem kaydedip hem de dikkatli dikkatli gitmeye çalışıyorum. Zaten yollar gördüğünüz üzere tek kişilik. Ha, buralarda da e, belediye neden çalışmıyor sorusunun cevabı yasak. Buralara yol açmak, kafana göre bu ağaçları, yeşilliği budamak yasak. Yapamıyorsun yani. Şuradan Kenan Evren'in e, yerini göstereyim diyeceğim ama tam mümkün olmayacak. Şu müştemilatı, bir de yanında böyle iki katlı villa tarzı bir yeri var. Tam bir Muğla evi, Muğla bacası. Biz şu anda burada iki tane restoran var bilinen. Biri Süpüroğlu, bir de Keyif Oturağı. Biz arkadaşımla bugün Süpüroğlu'na gideceğiz. Saat de bayağı böyle iki yani öğlen. Bizim evin yolundan çıktık. Şu an böyle ana yol değil de işte bu Ortaköy Karabağlar'ın yoluna geldik. Bu yollar da bayağı küçük bu arada. Hani karşıdan küçük araç gelince değil de büyük araç gelince gerçekten anksiyetem tutuyor. Nasıl geleceğiz, nasıl yapacağız falan modunda. Süpüroğlu da şurası. Buraya böyle Muğla merkezden e, otobüslerle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim ama bayağı kalabalık şu an. Biz de arabamızı koyalım.
Bir öğle rakısı yapar mıyız? İçimden geçmedi değil, bakacağız. Muğla'ya uğrayıp sadece Akyaka değil de bu yaylayı görmeden geçmek bir Muğla'ya haksızlık. Arkadaşım bakıyorum neredeymiş. Ay, bayağı dolu, kapatayım. Tabii ki bir Muğlalı olarak ortaya kızartma tabağı söyledik. Şöyle minnoş öğle rakısı yirmilik, çok tatlıymış, bunu daha önce görmemiştim. Menümüz bu kadar. Başka da bir şey söylemeyiz diye düşünüyorum. Öğle rakısı. Şimdi sohbet, muhabbet. Bayağı çay faslına geçtik şu anda. Hep aynı yeri çektim bu arada. Sadece şurayı çekiyorum. <laughs> Öğle rakımız akşam üstüne kaldı ve kapanışı Türk kahvesi ve fırında helva ile yapıyoruz. Kalktık. Bir iki saat oturduk. yirmilik minnoş rakımızı içtik. Buradan eve. Süpüroğlu bizim e, oturduğumuz yere zaten çok yakın. Bir de alt tarafta keyif oturağı var. Orayı da gösteririm muhtemelen gitmeden, buraya yolu düşenler uğramalı. Hesaptan bahsetmem gerekirse çok komik. Hoş biz de bir şey yemedik ya. yirmilik e, rakı, bir kızartma, bir gavurdağ salata, bir de kavun peynir iki kişilik artı helva yedik. Fırın helva ve iki yüz altmış lira. Gerçekten Muğla mükemmel bir destinasyonsun. Çıkın çıkın gelin bence ama böyle çok popüler yerlerine değil. İşte Bodrum'dur, Marmaris'tir. Ya böyle yerler tabii ki hani böyle mekanlar bir tık pahalı olabilir ama daha böyle keşfedilmemiş, insanların henüz akın akın gitmediği yerlere tatil planlayabilirsiniz. Bir Muğlalı olarak bunu söyleyebilirim. Bu yaz zaten Muğla'da bol bol geziler, seyahatler, vloglar olacak. Biraz yayla bahçe turu. Tabii şu an böyle kıştan yeni çıkıldığı için henüz bir düzen kurulmadı. Burası yaz döneminde kalınan bir yer. Erikler olmaya başladı. Bebek erikler. Meyve ağaçları, incir, şeftali, elma. Gördüm bizim hindileri. Babam buradaki ev tabii ki sobalı. Yayla köy evi olduğu için böyle odunlarını biriktirmiş. Ay korkuyorum ha, bu saldırıyor falan bu arada. Yeşil bir yer. Burası Ege bölgesinde ama Ortaca Dalamanlar böyle tam çiçeklenmiş, bahar gelmişken burada henüz bir bahar havası. Yani üstünüze bir şey almanız gerekiyor. Mesela İzmir'de bayağı sıcaktı havalar. Duman'ın kulübesi.
Babamın çalışma alanı.
Mini Karabağlar turunun sonuna geldik. Muğla'da ve Karabağlar'da gezilecek çokça yer var. Umarım iki bin yirmi iki yılında bol gezip bol paylaşabilirim ve bu deneyimleri birlikte yaşarız. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.